Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Erzurum'da iş insanları ve girişimci kadınlarla bir araya geldi. Işıkhan, iki bin yirmi dört itibariyle kayıtlı iş gücü sayısının yetmiş üç bin beş yüz on yediye ulaştığını, kayıtlı işsiz sayısının ise yirmi iki bin üç yüz doksana düştüğünü açıkladı.
iki bin yirmi dört yılı itibariyle kayıtlı iş gücü sayımız yetmiş üç bin beş yüz on yediye yükselmiş, kayıtlı işsiz sayımız ise yirmi iki bin üç yüz doksana düşmüştür. iki bin yirmi üç yılına kıyasla iş arayan sayısında ciddi bir düşüş yaşanırken açık iş sayımız on beş bin üç yüz on dört olarak gerçekleşti. İşe yerleştirme noktasında da Erzurumlu hemşehrilerimize iki bin yirmi dörtte sekiz bin dört yüz yirmi yedi yeni iş imkanı sunduk.
Kadın istihdamına özel önem verdiklerini vurgulayan Bakan Işıkhan, iki bin yüz dört kadının iş hayatına kazandırıldığını ve iki bin beş yüz otuz üç gencin istihdama dahil edildiğini söyledi.
Kadın istihdamına verdiğimiz önemin bir göstergesi olarak Erzurum'da iki bin yüz dört kadınımız iş hayatına kazandırıldı. Gençlerimiz için de özel projeler gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz otuz üç gencimizi istihdama dahil ettik. Engelli vatandaşlarımızın çalışma hayatına katılımını teşvik etmek için Erzurum'da iki yüz dokuz engelli kardeşimizi işe yerleştirdik.
iki bin ikiden bu yana Erzurum'da otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz iş yerinin teşviklerden yararlandığını belirten Işıkhan, toplam teşvik desteğinin üç milyar lirayı aştığını duyurdu.
iki bin iki yılından bugüne kadar Erzurum'da otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yeni iş yeri teşvikten yararlanmış, toplamda üç milyar lirayı aşan teşvik desteği sağlanmıştır. iki bin yirmi dört yılı itibariyle teşviklerden yararlanan iş yeri sayısı dokuz bin sekiz yüz kırk ikiye, sigortalı çalışan sayısı ise kırk sekiz bin yüz altmış dörde yükselmiştir. Erzurum'a sağladığımız desteklerin her geçen gün daha fazla istihdama ve üretime dönüşmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz.